Şu meşhur soru var ya, hani filmlerde gördüğümüz Elon Musk gibi isimlerin bile dilinden düşürmediği. Ya içinde yaşadığımız bu dünya aslında gerçek değilse? Ya hepsi bir simülasyonsa? Aslında bu soru binlerce yıldır filozofların kafasını kurcalıyor. Bir düşünsenize, yediğiniz o yemeğin tadı gerçekten de o yemeğe mi ait? Yoksa beyninize gönderilen bir elektrik sinyalinden mi ibaret? İşte tam da bu sorgulamanın kalbine ineceğiz bugün. Her şeyin ne kadar basit başladığını bir hayal edelim mi? Yani bundan sadece kırk yıl önce en baba simülasyonumuz Tetris'ti. Hani o pikselli bloklar? O zamanlar için teknolojinin zirvesiydi belki ama kabul edelim, gerçeklikle pek de bir alakası yoktu. Peki ya bugün? Bugün geldiğimiz noktada Unreal Engine beş gibi motorlarla yapılan oyunları gerçek hayattan ayırt etmek neredeyse imkansız hale geldi. Yani sadece kırk yılda geldiğimiz yer inanılmaz değil mi? İşte bu akıl almaz gelişim birazdan konuşacağımız her şeyin temelini oluşturuyor. İşte bu da bizi o can alıcı soruya getiriyor. Peki ya biz bu oyunun oyuncuları değil de bir başkasının yarattığı o hipergerçekçi oyunun içindeki karakterlersek? Yani düşünsenize, bu teknoloji böyle ilerlemeye devam ederse ve gelecekteki bir medeniyet bizimkinden ayırt edilemeyen simülasyonlar yaratırsa, bizim onlardan birinin içinde yaşamadığımızı kim nasıl garanti edebilir ki? Aslında bu fikir öyle Matrix'e falan başlamadı. Kökleri çok daha derinlerde. Ta Antik Yunan'a, Platon'un mağarasındaki gölgeleri gerçek sanan mahkumlara kadar gidiyor. Sonra Descartes çıkıyor, haya bizi sürekli kandıran bir cin varsa diye soruyor. yirminci yüzyılda kavanozdaki beyin deneyleri derken, en sonunda iki bin üç yılında Nick Bostrom çıkıp bütün bu felsefi düşünceleri alıp sağlam bir mantık argümanına dönüştürüyor. Peki, bu tavşan deliğinden aşağı dalmaya hazır mısınız? İşte yol haritamız. Önce bu gerçeklik bir oyun mu diye soracağız. Sonra Nick Bostrom'un o meşhur üçlemesine yani trilemmasına bakacağız. Bu argümanın mantığını ve tabii ki zayıf noktalarını, yani acaba nerede hata var dedirten kısımlarını ele alacağız ve en sonunda da o büyük soruya geleceğiz. E peki simülasyondaysak ne olacak? Hadi başlayalım ilk bölümle. Bu gerçeklik bir oyun mu? Antik mağaralardan günümüzün karmaşık kodlarına bu fikir nasıl evrildi? Gelin bir bakalım. Şimdi gelelim meselenin kalbine. Bostrom'un o akıl almaz üçlemi. Konuyu bir anda felsefeden alıp mantık ve olasılık alanına taşıyan o meşhur argümanı inceleyeceğiz. İşte Bostrom'un argümanını bu kadar sarsıcı yapan şey tam da bu. Diyor ki, şu üç önermeden biri neredeyse kesin olarak doğru olmak zorunda. Birincisi, insanlık o süper teknolojik insan ötesi seviyeye gelmeden yok olacak. İkincisi, o seviyeye gelseler bile atalarının simülasyonunu yapmakla zerre kadar ilgilenmeyecekler. Üçüncüsü ise biz zaten bir simülasyonun içindeyiz. Bostrom, acaba bunlardan biri doğru mu diye sormuyor. Diyor ki, bu üçünden biri doğru, hadi bakalım hangisi?
Peki, tamam, bu üçleme kulağa biraz çılgınca geliyor olabilir. Ama onu bu kadar güçlü, bu kadar zorlayıcı kılan ne? İşte şimdi argümanın arkasındaki mantığa ve varsayımlara bakacağız. Her şeyin temelinde yatan ilk büyük varsayım şu: substrat bağımsızlığı. Kulağa karmaşık geliyor ama aslında çok basit bir fikre dayanıyor. Bilinç, illa bizimki gibi etten, kemikten, karbon bazlı bir beyne muhtaç değil. Yeterince karmaşık herhangi bir sistem, mesela bir bilgisayarın silikon çipleri üzerinde çalışan bir yazılım da tıpkı bizim gibi hissedebilir, düşünebilir, yani bilinçli olabilir. Şimdi, gelecekteki böyle bir medeniyetin sahip olabileceği işlem gücünü bir hayal etmeye çalışalım. Bakın bu sayıya, on üzeri kırk iki. Bu, gezegen büyüklüğünde tek bir bilgisayarın bir saniyede yapabileceği işlem sayısı. Yani aklımızın sınırlarını zorlayan inanılmaz bir güçten bahsediyoruz. Bostrom da tam olarak bunu söylüyor. Diyor ki, böyle bir bilgisayar, sahip olduğu gücün milyonda birinden bile daha azını sadece bir saniyeliğine kullanarak tüm insanlık tarihini, yani her insanın her düşüncesini baştan sona simüle edebilir. Yani bizim için milyarlarca simülasyon çalıştırmak, onlar için bir bilgisayar oyununda yeni bir bölüm açmak kadar basit, önemsiz bir şey olurdu. Ve işin daha da ilginçleştiği yer burası. Eğer bir medeniyet simülasyon yaratabiliyorsa, o simülasyonun içindeki medeniyet de bir noktada kendi simülasyonunu yaratabilir. Bu da bizi nereye götürüyor? Tıpkı o Rus matruşka bebekleri gibi, İç içe geçmiş katman katman simülasyonlara. Simülasyon içinde simülasyon. İşte argümanın en can alıcı noktası da bu olasılık hesabı. Düşünün, bir tane temel gerçeklik var ama potansiyel olarak trilyonlarca, katrilyonlarca simüle edilmiş gerçeklik var. Şimdi kendinize sorun. Bu kadar çok simüle edilmiş bilinç varken ve sadece bir tane gerçek evren varken, sizin o tek gerçek evrende olma ihtimaliniz mi daha yüksek, yoksa o trilyonlarca simülasyondan birinde olma ihtimaliniz mi? İstatistikler cevap veriyor. Büyük ihtimalle bir simülasyondasınız. Tamam, şu ana kadar her şey kulağa çok mantıklı geliyor olabilir ama bu argüman gerçekten de kusursuz mu? Hiç mi açığı yok? Elbette var. Şimdi gelin bu argümandaki hatalara, yani en güçlü karşı argümanlara bir göz atalım. İtirazlar birkaç ana başlık altında toplanıyor. Mesela enerji problemi. Böyle devasa bir simülasyonu çalıştıracak enerji nerede? Belki de evrenin kendisi bile buna yetmez. Sonra Occam'ın usturası var, yani basitlik ilkesi. Ya en basit açıklama doğruysa, yani burası tek gerçeklikse diye soruyor. Bir de Putnam'ın argümanı gibi, argümanın kendi içinde mantıksal bir çelişki barındırdığını söyleyenler var. Ve tabii ki en temel soru, bilincin ne olduğunu bile tam bilmiyorken, onun bir bilgisayarda yaratılabileceğinden nasıl bu kadar emin olabiliriz?
Şu Occam'ın usturası olayına biraz daha yakından bakalım. Bu felsefi prensip der ki, eğer bir şeyi açıklamanın iki yolu varsa, genellikle en basit olanı doğrudur. Yani trilyonlarca simülasyon, simülasyon içinde simülasyonlar gibi karmaşık bir yapı kurmak yerine, belki de en basit açıklama şudur. Bu evren, tek ve gerçek olan evrendir. Nokta. Putnam'ın argümanı ise biraz beyin yakıcı ama çok zekice. Diyor ki, eğer biz bir simülasyonun içindeysek, mesela bilgisayar dediğimizde bu kelime temel gerçeklikteki gerçek bir bilgisayara değil, sadece simülasyon içindeki bir kavrama işaret eder. E o zaman biz bir bilgisayar simülasyonundayız cümlesi bile anlamsızlaşır. Yani hipotezi dile getirdiğiniz an hipotezin kendisi anlamsızlaşıyor. Argüman kendi kendini yok ediyor. Ve geldik son bölüme. Diyelim ki Bostrom haklı. Diyelim ki gerçekten de bir simülasyonun içindeyiz. Peki ya sonra? Bu bizim için ne anlama gelir? Hayatımız, anlam arayışımız nasıl değişir? Bir kere bizi yaratan simülatörler bizim için adeta tanrı gibi olurlardı, değil mi? Düşünsenize, evrenimizin fizik kurallarını bir kod satırıyla değiştirebilir, her anımızı, her düşüncemizi gözlemleyebilirler. Yani her şeye gücü yeten ve her şeyi bilen varlıklar. Peki bu durum hayatlarımızı anlamsızlaştırır mı? İşte bu işin en can alıcı varoluşsal sorusu. Ama belki de cevap hayır. Tıpkı Platon'un mağarasındaki mahkumlar için gölgelerin gerçek olması gibi bizim için de bu simülasyon gerçektir. Yaşadığımız aşkların, çektiğimiz acıların, kurduğumuz dostlukların değeri evrenimizin atomlardan mı yoksa bitlerden ve byte'lardan mı yapıldığına bağlı değil ki. Deneyim deneyimdir. Ve bitirirken Bostrom'un o tüyler ürpertici son sözüne dönelim. Diyor ki, eğer şu anda bir simülasyonda yaşamıyorsak, torunlarımız neredeyse kesin olarak hiçbir zaman bir ata simülasyonu çalıştırmayacaklar. Bu cümle bütün argümanı alıp bizim kucağımıza bırakıyor. Eğer bu temel gerçeklikse ve biz o üç seçenekten simülasyon seçeneğinde değilsek, o zaman geriye sadece iki seçenek kalıyor. Ya teknolojik olarak o seviyeye ulaşamadan yok olacağız ya da o seviyeye ulaşıp bu tür simülasyonlar yaratmamayı seçeceğiz. Her iki durumda da insanlığın geleceğiyle ilgili karar bizim omuzlarımızda.